Takvimler 20. yüzyıla dönerken Osmanlı İmparatorluğu da en zorlu dönemine giriyordu. Balkanlar kaynıyor, toprak kaybı artıyor, saray çalkalanıyordu. Bütün bunlar yaşanırken Pangaltı'daki bina pencerelerini sokağa sıkı sıkıya kapatmış, şehre uzak bir Fransız adası gibi eğitimine devam ediyordu. Oysa Fransa artık eski Fransa değildi. Laikleşen ülke ruhban sınıfını eğitim alanından uzaklaştırmıştı. İstanbul'daki rahibelerse hala iş başındaydılar. Onlar Pera sosyetesine bilgili, erdemli, alçak gönüllü kadınlar yetiştirmek dışında bir şey düşünmüyor, dış dünyaya kapalı yaşıyorlardı. O kadar ki imparatorluğun kaderini değiştiren 1908 devrimini bile günlüklerinde iki cümleyle geçiştirdiler. Selanik'te yeni bir anayasa ilan edildi. İktidar Jön Türk Partisi'nde. Oysa bu iki cümlede anlatılan olay sadece imparatorluğun kaderini değil, kendi geleceklerini de derinden etkileyecekti. İkinci Meşrutiyet sonrası okulun duvarlarında yankılanan ilk olay 31 Mart vakası oldu. Bu kez değişim dalgası görmezden gelemeyecekleri kadar güçlü vurdu ve Sion mektuplarında politik meseleler ağırlık kazandı.
Ocak, Şubat, Mart 1909. Türkiye'de 1908 Temmuz'unda meşruti rejime geçilmişti. Sultan bu yeni politik teşkilata samimiyetle taraftar görünüyordu. Ne var ki casusları ve yandaşları özellikle softalarla hocaları kullanarak yavaş yavaş askeri birliklerin içinde çalışmaya başladılar. Kanuni Esasi'nin Kur'an'la bağdaşmayacağına, Paris'te ya da Berlin'de yetişmiş subayların peygamberin düsturunu küçümsediğine askerleri ikna etmeye giriştiler. Kanuni Esasi'ye karşı isyan 12 Nisan gecesi başladı. Askerler 200-300 komutanı öldürdüler. O günden sonra dışarı çıkmaya çekindik. Sokaklar zincirinden boşanmış askerlerle doluydu. Rumeli ve Makedonya ordusunun en tanınmış iki komutanı olan Enver Bey ile Niyazi Bey, Selanik'e koştular ve hiç vakit kaybetmeden birlikleri İstanbul'a sürdüler. Hareket ordusunun subayları Avrupa'da tahsil görmüş seçkin kişiler. 17'sinde ilk birlikler Çatalca'ya varmıştı. O andan sonra birbirini tutmayan bir yığın dedikodu şehri sardı. Belki kuşatma olur diye herkes erzak depoladı.
23 Nisan'da annemiz 15 günden sonra ilk kez şehirde küçük bir gezintiye izin verdi. O gün halkın alt tabakasının kenar mahallelerden şehre akmaya başladığını bilmiyorduk. Yabancı devletler müdahale etsin ve Jön Türkleri tamamen ezsin diye şehirdeki bütün Hristiyanları katletmeye hazırlandıkları hiç aklımıza gelmemişti. Neyse ki Rumeli ordusu halktaki tehlikeli kaynaşmayı zamanında haber aldı. Ve cumartesi sabah 4'te komutanları birliklerini şehre saldı. Şişli Feriköy yolundan giren birlik önce tam karşımızdaki kışlayı ele geçirmek zorundaydı. Pencerelerimizin önünde silah sesleri duyduk. Çocukları hemen binanın öbür tarafına naklettirdik. Neyse ki çatıya yağan kurşunlar ne kimseyi yaraladı, hatta ne de bir tek cam kırdı.